Bu bizim Musa. Aha muhtar. Haydi muhtar. Muhtar da takıldı. <laughs> Muhtar! Muhtar yemedi mi? <laughs> Evet, ikinci tura girdi mi yığılmalar başlıyor. İdris motoru. Evet, Mustafa ikinci turda ikinci rampayı çıkmayı başardı. Muhtar hala sürünüyor. <laughs> Çıkana zeytin var, çıkana. <laughs> Çıkana zeytin var, çıkana. <laughs> Evet, Eyüp geliyor, Eyüp. Şakir kankam geliyor.
Mustafa'nın üçüncü turu mu bu?
Mustafa 3'ü tamamlıyor. Haydi Mustafa. Mustafa birinci.
Çok hızlı Mustafa ya.
Daha kaçmaz birinci Mustafa. İkinci zaman kaybını aldı. Eyüp ikinci turda yine takıldı.
Aslan Musa pistlere geri döndü.
Adam çok köpürüyor adamın.
Kamaburun 3. tur takılmazsa Mustafa ile geçti.
Kaldı.
Mustafa birinci. Mustafa birinci, Eyüp ikinci. Adem çıkarsa
Muhtar da var, muhtar da var. Muhtar da var bu işin.
Adem. Son tur muhtar, son tur.
Arkasındaki şey mi?
Arkasındaki Mehmet. Tamam, Mehmet'in ikinci turu.
Muhtarın? Muhtarın hızı kesildi muhtarın ya.
Muhtarın son turu.
Kaldı, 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 kaldı.
Muhtar ne varsa söktü attı. <laughs>